Gelen e, eventi tamamlayacağız. Fly, yani uçmak adında bir event. Ve bu eventin ödülü helikopter. Adı Tornado, helikopterin adı Tornado. Sizlerle birlikte şimdi bu ödülü alacağız. Ben en az iki, iki bin beş yüz değil de iki bin dört yüz falan kasıyorum. iki bin beş yüze yakın oluyor genelde. Ama iki bin beş yüze çıkmıyor. Şu dikkat dediği de puanlar oluyor. İşte bu puanları yetmiş beş bine kadar çıkartmanız gerekiyor bitirebilmeniz için. Ha bu arada buna yeni bir skin eklendi. Yani kostüm Pilot Tails eklendi arkadaşlar. Ee, işte o Pilot, Pilot Tails'ı alacağız sizlerle birlikte. Hani aldım, aldım da onun videosunu çekmedim. Çünkü ultra ödül olarak şey veriliyor ya. Bu araba, işte o yüzden. Araba değil mi uçak? Bu uçak veriliyor ya, o yüzden onun videosunu çekmedim. Çünkü videosunu çeksem yani zaten kısa olduğu için. Şimdi bunları böyle ben şimdi şeyle patlatıyorum. Siz isterseniz shift'le, shift mi? Evet. Shift'le veya space tuşuyla patlatabilirsiniz. Böyle baloncukları patlattığınızda on veya üç falan çıkıyor. Şu Robotnik'in balonlarını patlattığınızda üç, diğer işte arı gibi şeyler olan var ya, şu, şu küçükleri patlattığınızda on geliyor balon bunlar. Şöyle. Şimdi, e, sizlerle birlikte şu an aslında alırım. E, ama hızlı gitmek adına şey yapacağım. Normalde ben burayı yavaş yavaş iki saat beklerim de video şimdi uzun sürecek, o yüzden. Yani üç dakika falan sürüyor bunun bitirmesi. Şimdi bunu bitirdikten sonra arkadaşlar, e, şimdi bunu bitirdikten sonra anlatacağım. Bunun sürprizi kalması lazım. Oraya kadar izleyenler anlayabilecek sadece bunu. <laughs> Söylemeyeceğim. Ama çok da söylemek istiyorum. Ne yapacağız? Neyse. Ee, işte böyle. Elimden geldiğince eventler gelir gelmez yapmaya çalışıyorum. Yani, e, zor oluyor. Çünkü zor eventler geliyor bazen. Mesela gift eventi zordu. Hani bir yere bulunca tamam kolaydı da. Ama zordu yani. Çünkü sürekli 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 şey yapacağım. İşte onu patlatacağım, onu patlatacağım. Böyle sürekli odaklaması gerekiyor. Odaklamadığında düştüğünde tekrar çıkamıyorsun falan filan. İşte o yüzden sıkıntılı. Bu arada üç, üç dakika geçmiş olacak. üç dakika kırk saniye falan filan falan sürüyor, pardon. üç dakika falan sürüyor. İşte o üç dakikanın içerisinde ne yapacağız? Böyle gideceğiz. Ben, e, sırf sizin için şu an bunları hızlı hızlı topluyorum ki uçak daha hızlı hareket etsin. Yoksa yavaş. iki saat ben videoyu uzatamam. O yüzden. E, şimdi ne kadar erken bitirirseniz, burada çok mu erken bitirdim ben? Bana mı öyle geldi? E, ne kadar erken bitirirseniz o kadar iyi.
Şimdi buradan bir dönüş atacak ve şu anda uçuyoruz. Şu an dalış moduna girdim. Hemen şuradan hızlı hızlı topla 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 topla. Şurayı hemen bulduk mu kaynağı? Heh. Topladım ve tamamdır. Evet. Gördüğün gibi işte gördüğünüz gibi bir şeyler <laughs> diyor da pek İngilizcem yok. İşte ödül tornadoyu kazandın falan. Bir dediğine bakmayın. Bunun Türkçeleştirilmiş şöyle. Şimdi e, zamanında bitirdiğimiz için şunu açabiliyorum. Evet. Burada en fazla üç dakika otuz saniyede girmeniz gerekiyor yap. Çünkü ondan sonra girerseniz, yani o şeyden sonra tamam. Artık açıklıyorum. Tamam, boş yapma zamanı bitti. Evet. Hazır mısınız? Şu an ultra ödülü aldık. Güzel. İyi, hoş. Ama bu ultra ödül bir karakter değil. Arabalar kısmı olsun ne olur. Bu, bu, bu ne? Ah, <laughs> uçak. Uçak ne işe yarar? Uçmaya yarar. Ya ne demek oluyor? Bu neyin başlangıcı biliyor musunuz? Bu yeni gelen eventlerde bir uçak, bir araba, bir böyle sürülebilen, sürülebilen bir şeyin geleceğinin bir habercisi. Çünkü böyle bir alan yoktu. Mücevherler dediğine bakmayın. Bunun çevirisi yanlış. Ya öf, niye geliyorsun ki? Bunu niye açık gittim? Neyse. Haydi işte. Ha, çıktım. Şimdi isterseniz sürmeyi deneyelim. Hadi sürebilelim bari be. Süreriz ya çarpmadan. Her, her çarptığımızda gidiyor. Düzlük bir alana ihtiyacım var. Burası olmaz o alan. Ee, rebirth atmıyorum ama gıcık etmek için değil. Çünkü beş tane dünyayı aynı anda açmak istemiyorum. O yüzden. Şimdi hazır mısınız? Uçağı inşallah deneyeceğiz. <laughs> Uçağı inşallah deneyeceğiz. Burada aşağı uçağı yağdıracağım, böyle bir anda çıkacak, izleyin. Araba sanki. Evet. Hmm. Tamam, o zaman uçağımızı alalım. Normal sesleri de açardım da. Açmayı düşünüyorum hatta da yani. Ah, ah, uçuyoruz evet. Uçak bu. Uçak bu. Of ne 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 güzel, ne güzel cidden. Şimdi e, filmi izlemeyenler olabilir, o yüzden spoiler vermiyorum. E, Sonic iki filmini izlemeyenler varsa veya vizyona kaldırırsa bilmiyorum. Ama onun <laughs> bir şeyleri vardı yani. Ama çok güzel. Yani çok güzel. O bindiğimiz uçak var ya, şu an bunu Pilot Tails kullanıyor. Bu arada e, yarış sanırım başlıyor.
Ne yapacağız? Gideceğiz. Pilot Tails'ın fotoğrafına bakacağız. Profiline bakacağız. Tabii bununla sadece sınırlı değil. Hani sadece uçağı gösterdim tamam videoyu kapatmak değil. Şimdi biraz sesleri birazcık açsam mı hani mi? Duyuyor musunuz? Duyamıyorsunuz bence ama bana geliyor sesi. Dırrrr diye dönüş bir sesi var. Fark ettiniz mi? Shift'e veya şeye basınca ne oluyor? Shift'e veya Space'e basınca şey çıkartıyor. Ateş çıkartıyor. Yani aslında bu bu bir makine makina makine olmasının yarı sıra bak yanı sıra bakın. Bedava. Buraları neden yaptığını şimdi anladınız mı yani? Bu uçak güncellemesi için yapılmıştır. Veya bu daha önceden varsa aslında uçak güncellemesinin habercisiydi bu. Bak uçağı hızlandırıyor. <laughs> Uçağı hızlandırıyor. Şöyle bir üç yüz altmış dönmemiz var mı? Dönelim mi? Dönemedik. Başaramadık. Oklar çıkıyor çünkü. Şimdi. Yarış başlıyor hazır. Şöyle birazcık daha bir uçalım. Yani görüyorsunuz. Uçakla katılabiliyor muyum? <laughs> Düşünsene öyle bir şey olduğunu. Havada süzüle süzüle gidiyorsun. Ay çok güzel olur. Ne olur. Uçakla gidilebilsin ya lütfen. Ya bana ne? Acaba o yeri alacak mıyız? Şimdi hemen. Ha, açmıyor. Okey. beş, dört, üç, iki, bir. Zaten kimse olmadığı için şöyle bir yapacağım ve bitti. Bu kadar basitti. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Şöyle. Ee, görüyorsunuz yani. Güzel. Yani bir şey diyemiyorum. Güzel yani. Şu kutuları da açayım şimdi. Ba- bu sefer baştandı ya. Sondan başa gideceğiz. Oh magnet. Mükemmel. <laughs> Magnet çok güzel. Şimdi hani kötü demeyin. Çok güzel. Böyle böyle döneme çekiliyorsun yavaş yavaş. Bir dokunuyorsun. Hepsini böyle bir anda yavaş yavaş içine alıyor ya. İşte o çok güzel. Infinity'sini alacak Robux'um olsa alırım. bin beş yüz Robux mu ne, çok pahalı. Hem olsa bile almam. Aa, bir tane daha magnet çıktı ya. Hem de kötüden, büyük sandıktan çıktı. Şimdi altın sandık. Şunları bir açalım. Hepsini açacağız. Bu arada ben bu uçak güncellemesinde şu yanındaki e, Green Hill Master uçağı var ya. İşte onu tam tamına seksen üç seksen dört level falan yaptım. Şimdi onu da, onun gücünü de göreceğiz. Bir on bin güç oluyormuş. Ben burada bayılır kalırım herhalde.
on bin güç ne? Direkt bir tane alıyorum, yüz level, yüzüncü level deyip iki yüz üç yüz diye uçacağım gideceğim. Şimdi bakıyoruz. Evet. Hmm, kaç olmuş gücü? Ha, aktörler var. Ha, dört bin, beş bine doğru gidiyor. Aha, şükür. Şükür. Akıl ettiniz. Teşekkür ediyorum. Cidden teşekkür ediyorum ya. Akıl etmişler ya. Arkadaşlar bakın, bunu akıl etmişler. <laughs> Ciddiyim. Bunu cidden akıl etmişler. Güzel olmuş. Sebebini size söyleyeyim mi? Çünkü bunları e, tak çıkar şey yoktu. Ve bunları akıl etmeleri çok zor olduğu için. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzu kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.